Yepyeni bir bölüm analiz videosu ile yine sizlerleyiz. Masumlar Apartmanı dizimizin yeni bölümünde neler olacak? Videomuza başlamadan önce Masumlar Apartmanı dizimizi çok seviyor ve asla final yapmasın diyenler videomuzu beğensin, sayımızı hep birlikte senaristlerimize ulaştırmış olalım. Dizimizin yeni bölümünde bizleri heyecan dolu sahneler beklemekte. Farah Zeynep Abdullah'ın çekmekte güçlük çektiği hüzün ve acı dolu sahneler ne yazık ki İnci karakterinin bizlere veda etmesine sebep oluyor. Kanal tarafından oyuncumuzun tam anlamıyla ayrıldığı hakkında net bir bilgi gelmese de Farah Zeynep Abdullah'ın artık dizide olmadığı gündemde dolaşmaktadır. Yeni sezonda ise İnci artık bizlerle olamayacaktır. Geçirdiği kazadan sonra ölerek hayatını kaybedecektir. Bunun üzerine Han bunalıma girecek ve asla toparlanamayacaktır. Safiye ise kardeşinin acısında boğulacak ve yine takıntılı haline bürünecektir. Ayrıca Naci'nin de tedaviye gitmiş olması, Safiye'nin de bekliyor pozisyonunda olması onun için hiç iyi olmayacaktır. Gelen bir diğer bilgiye göre yeni sezonda Ceylan karakteri diziye dahil olacak ve İnci'nin yokluğu Ceylan karakteriyle kapatılmaya çalışacaktır. Ceylan ve Han'ın yarım kalan aşkı yeni sezonda birlikte devam edecektir. Ceylan ve Han'ın yarım kalan aşkı yeni sezonla birlikte devam edecektir. Ve Han İnci'nin acısını Ceylan'dan çıkarmaya çalışacaktır. Ve tüm ailenin kurtuluşu Ceylan olacaktır. Çünkü İnci'nin ölümü onların hepsini yasa tutmuşken Ceylan bir anda onları tekrar hayata bağlayacaktır. Dizimizin net yayın tarihi ise şu an için kanal tarafından açıklanmadı. Ama öngörülen yayın tarihi Eylül ayının ikinci haftasıdır. Yayın tarihi belli olduğu zaman sizlere paylaşım yapmış olacağım. Masumlar Apartmanı dizimizin bölüm analizi burada sona erdi. Daha fazla analiz videoları için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın.